Sizlerden bir istirhamımız var. Lütfen çocuklu olan aileler çocuklarını yanlarına alırsa herhangi bir kazaya da sebebiyet vermemek adına bu önemli duyuruyu lütfen rica etsem, dikkat alırsak çok çok memnun olurum. Sevgili başkanım arkada hemen sponsorlarımıza ait olan plaketleri hazırlıyor. Gerçekten bu gece de maşallah bayağı da bir sponsorumuz var. Hızlı bir şekilde plaketlerimizi takdim ettikten sonra güzel konukların yer aldığı bir sahnemiz var. Sürpriz sanatçımız var. Eminim çok beğeneceksiniz. İsmini özellikle anons etmiyorum. Davet ederken yüksek alkış isteyeceğim çünkü. Sevgili başkanım, ben başlıyorum protokol için.
Ben burada plaket dağıtımı yapacağım ama önce kurucu başkanım Şahin Ekmen'i istiyorum. Yavuz Bulut hocamı istiyorum. Sayın İbrahim Hündür'ü istiyorum, bir önceki dernek başkanlarımı. Sevgili Kubilay Koca'yı istiyorum.
Evet, plaketlerini takdim almak üzere bizlerden desteğini esirgemeyen, her daim yanımızda olan birbirinden kıymetli sponsorlarımızı huzurlarınızda tek tek çağıracağım efendim. Sayın Ünal Kırmızıtaş, Rabat Dernek Vakfı Başkanımız. Sayın Ünal Bey'i alkışlarınızla sahneye almak istiyorum. Evet, Sayın Fikret Gülmez Beyefendi'yi de alalım. Plaketlerini takdim almak üzere ismini anons ettiğim tüm misafirlerimizi de almak istiyorum. Sayın Sinan Uzunkaya, Sayın Meriç Kızılkaya, Sayın Nurettin Aküzüm, Sayın Neşat Demirci, Sayın Saim Koca. Evet, Fikret Gülmez, Sayın Fikret Gülmez. Burada mı efendim? Sayın Fikret Gülmez. Burada mısınız? Hemen diğer plaketi okuyalım. Nurettin Aküzüm. Sayın Nurettin Aküzüm. Sayın Sinan Uzunkaya.
Sayın Ayhan Ercan Beyefendi'yi de plaketlerini takdim almak üzere sahneye davet edelim. Sayın Yunus Coşkun, plaketlerini takdim almak üzere sahneye davet ediyorum efendim. Sayın Bülent Aydemir, Sayın Yavuz Bulut, Sayın Naim Koca, plaketlerini takdim almak üzere ismini anons ettiklerim lütfen sahneye buyurunuz. Sayın Eyüp Karagöz, Sayın Ufuk Koca, Sayın Sezgin Erdoğdu, Sayın Bülent Aydemir, Bülent Bey burada mı? Sayın Bülent Aydemir, plaketinizi takdim almak üzere sahneye bekleniyorsunuz efendim. Sayın Ufuk Koca, Sayın Sezgin Erdoğdu, Erdoğan, Erdoğdu yine yazılmış. Sayın Esile Bulut, Sayın Devrim Coşkun, Sayın Devrim Coşkun, plaketlerinizi takdim almak üzere sahneye arz ediyoruz. Sayın Hanlar Koca, Sayın Ufuk Koca, Sayın Erol Soğukbulak, Sayın İbrahim Gündür, Sayın Erol Soğukbulak, plaketlerinizi takdim almak üzere sahneye alalım. Sayın Hanlar Koca, plaketlerinizi takdim almak üzere lütfen sahneye buyurunuz. Evet, köyümüzün muhtarı Sayın Metin Uzunkaya. Sayın Muhtarım, plaket takdiminiz için lütfen Buyurunuz. Evet, devam ediyoruz hızlı bir şekilde. Gerçekten başkanım da sponsorlar bayağı çokmuş. Başkanım, siz bir ilke mi imza attınız? Evet, gördüm az önce Sayın Kaya Beyköy'ü Dernek Başkanımız Öztürk Yılmaz Beyefendi'yi de sahneye arz ediyorum plaket almak için. Sayın Ersin Karatepe Beyefendi sahneye davet ediyoruz plaketlerini takdim almak üzere. Sayın Atil Coşkun Veysi Beyefendi'yi de plaket takdimi için sahneye davet ediyorum efendim. Sayın İlhan Soğukbulak Beyefendi'yi de plaketlerini almak üzere sahneye davet ediyoruz. Sayın Atil Coşkun Veysi. Sayın Fuat Demirci plaketlerini takdim almak üzere sahneye arz ediyoruz efendim. Sayın Fuat Demirci. Ercan Düğün Salonu Sayın Turgay Erdağ Beyefendi plaket takdim almak üzere sahneye arz edelim. Sayın Turgay Erdağ. Sayın Muhammed Can Soğukbulak plaketlerinizi takdim almak üzere sahneye arz ediyorum. Sayın Atil Coşkun Veysi plaketlerinizi takdim almak üzere sahneye arz ediyorum. Sayın Mert Karaçayır Beyefendi plaketlerinizi takdim almak üzere sahneye arz ediyorum efendim. Şöyle bir şey yapalım sevgili yönetim. Plaket takdimi yaparken güzel görüntü olabilmesi için başkanım şurada bir resim de alalım değil mi? Sayın Adem Karaçayır plaket takdim almak üzere. Sayın Bülent Demirci plaketlerini takdim almak üzere sahneye davet etmek istiyorum efendim. Sayın Veysel Koca Plaketlerini takdim almak üzere sahneye arz ediyorum. Sayın Şinasi Taş beyefendi plaketlerinizi takdim almak üzere sahneye arz ediyorum efendim. Sayın Erhan Demirci plaketlerinizi takdim almak üzere lütfen sahneye buyurunuz. Evet, Sayın Erhan Demirci burada mı? Daha sonra plaketleri takdim edelim. Sayın Sait Hündür Beyefendi ile plaketlerini almak üzere sahneye arz etmek istiyorum.
Bak bizim doktor Ersin Bey benim elimden almıştı İbrahim Hoca. Şimdi ben de onun yeğenlerinden aldım. İkimize de anlaşamıyoruz bir türlü. Evet. Evet yavrularım, sizi tebrik ederim. Evet. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sayın Erdal Erkmen, plaket takdimi için lütfen sahneye alalım sizi. Evet, plaketlerimizi takdim ettik mi? Başkanım. Tamam. Efendim, her yıl gecemizi güzellikle sosyal medyada süsleyen, ama alkış istiyorum lütfen. Gerçekten emektar bir abimiz. Alkışlarınızla plaketlerini takdim almak üzere Sayın Ferman Karaçayır. Çok teşekkür ediyoruz. Sayın Yeni Türk Aydemir. Burada mı acaba? Alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz. Yeni Türk Aydemir.
Sayın Serdar Soğukkulak plaketlerini takdim almak üzere sahneye davet ediyoruz efendim. Serdar Soğukkulak. Sayın Hakim Taşpınar Beyefendi'yi de plaketlerini takdim almak üzere sahneye davet ediyoruz. Hakim Taşpınar. Sayın Ahmet Gülmez Beyefendi'yi de plaketlerini takdim almak üzere sahneye davet ediyorum.